Onlara mı teslim edelim yani? Onun için mecburen fıkha göre konuşuyorum. Fıkıh heyetiyle de görüştüğüme göre konuşuyorum.
Dönem dönem yaptığı dini ve siyasi açıklamalarıyla gündemden düşmeyen Cübbeli Ahmet Hoca seçime günler kala Cumhur İttifakı'na oy vermek vaciptir. Bunu yapmadığın anda günahkar olursun dedi.
Şu anda Cumhur İttifakı'nın dışındaki Yeniden Refah, Saadet vesairenin adaylarına
Geçtiğimiz günlerde kalp rahatsızlığı nedeniyle hastaneye kaldırılan ve kamuoyunda Cübbeli Ahmet Hoca olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü yeni videosunda yine siyasete girdi. Cumhur İttifakı'na oy istedi. Cübbeli, Cumhur İttifakı'nın dışındaki partilere oy verenler günahkardır ve çok büyük azap görecekler ifadelerini kullandı.
Onlara mı teslim edelim yani? Onun için mecburen fıkha göre konuşuyorum. Fıkıh heyetiyle de görüştüğüme göre konuşuyorum. Fatih Kalender Hoca'nın da, Hüsamettin Hoca'nın hepsinin de görüşü aynı yöndedir. Efendim tercih olunması vaciptir. Vaciptir ne demek? Başka yaparın çıkarın yok, mecbursun. Bunu yapmadığın anda günahkar olur. Peki, ben sulu bırakmam. Fezleke'ye getirelim. Şu anda Cumhur İttifakı'nın dışındaki Yeniden Refah, Saadet vesairenin adaylarına özellikle İstanbul, Ankara gibi kazanamayacakları kesin ama Cumhur İttifakı'nı kaybettirip CHP'yi, DEM'i, teröristleri kazandıracağı kuvvetli ihtimal olan yerlerde bunlara rey vermek caiz değildir. Rey verenler mesuldür ve günahkar olur ve azaba gider. Sen hani bu işlerden diyemezsin. Ben adama vacibini, günahını anlatmak zorundayım.